Nazım'ım, bünyesi kaldırdı mı eroini?
İtiraz etmedi efendim.
İnsan da kötü şeylere ne çabuk alışıyor canım. Memati! Memati! Beni duyuyor musun? Dur Hakan'ım, dur. Madem Polat Alemdar Memati'den bu kadar çabuk vazgeçti, bari biz hemen vazgeçmeyelim. Mematiler kolay yetişmiyor, değil mi?
Biz hata ettik, siz etmeyin. Bunu yaşattık, halimiz ortada. Silaha kafama dayamışken çekin tetiği.
Efendim öldürelim.
Ben öldürmeyelim demiyorum ki Hakan'ım. Öyle bir işte kullanalım ki adı ölümsüz olsun Memati'nin. Ama Nazım'ım, ne olur ne olmaz. Dik başlıdır bu Memati. Dediklerimizi yapmaz. Sen bunu eroinle tımar et.
Emredersiniz efendim.
Memati, uyuşturucuya alerjin var mı?
Şerefsizlik etme lan. Öldüreceksen adam gibi öldür.
Bu ne terbiyesizlik Nazım'ım? Büyüğünün yanında emirsiz hareket edenin köpekten ne farkı vardır? Bunun leşini atın bir çöplüğe.
Temizle burayı. Tut.
Aç şunu kolunu. Bırakın lan! Bırakın! Bırak! Allahsız! Allahsız! Bırak! Bırak! Hayır! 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 Allahsız!
Kaldırın şunu.
Memati, ister misin Davut Tataroğlu Amerikalı ajanlarla beraber ölsün? Ben de senin gibi düşündüm.
Memati sizin. Ben size Davut Tataroğlu'nun ne zaman, nerede siyahcılarla buluşacağını söyleyeceğim. Siz roketi patlatacaksınız ama Memati bu eylemi yapmış olacak. Tamam mı?
Tamam efendim.
Efendim, Polat Alemdar mekanımızı basmış. Artık Memati'nin yaşadığını biliyor.
Yazık. Üzülmüştür sağ kolunun eroinman olduğuna. Peki Nazım'ın Hakan nerede?